Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün aksiyonlu bir videonun hoş geldiniz. Şu anda sizlere böyle bir güzel video sunacağımız için çok duygulanıyoruz. Burada bir kutu görebiliyor musunuz? Biz gördük, siz gördünüz mü? Biz şimdi göstereceğiz o kutunun yerini. Aa, bu kutunun içinde ne var acaba? Evet. Bu ozmolar kasıp kavuran. Dünyayı gezdim bunlar için. Sonunda buldum. Deneyeceğimiz daha çok şeyler var. İlk bir ozmoya bakalım. Çok çünkü iddia ediliyor, ölüyor. Bakacağız. Şekli yumurta gibi aynı. Evet. Üçleri dolgu
<laughs>
O yüzden kardeşim gösterecek. Evet, ben göstereyim. Evet, aynı dolgu. Benim yani buna onun üzerine bir yedi veririm. Seni kardeşim.
Ben de yedim.
Ve sıra
Bu
Kehoko va ve Vaho var. Ay. Abi açamadım, açabilir misin? Asıl şunu, senin şunu dedik. Arkadaşlar çok güzel açamadık. Ben nasıl açtım bilmiyorum ki. <laughs> Ama demir yapsalarmış daha da iyiymiş. <laughs>
Ama ben açamadım. O hemen açtı, ben açamadım.
Demir gibi aynı su. Ben de açamadım kardeşim yani.
Abi evet.
Şu anda açmaya çalışıyoruz. Çıkmıyor. Demir olsa çıkacak ama çıkmıyor. Al bakalım. Bak.
Bunun da içinde bir şey var.
Muzlu bir şey.
Evet.
Ben bunu pek sevmedim.
Ben de.
Buna, buna puanım dört olsun. Sen kaç?
Ben de dört ya. Ben çünkü bunları çok seviyorum. Ece çikolatayı yiyorum.
Çikolatayı deniyoruz. Hmm. Benim puanım buna sekiz. Benim de. Ecem olur mu derseniz ben Ece'yi aldım tabii ki de. Daha, hem daha çok ucuz hem de daha da güzel yani. Ece'yi alın, ozmo'yu almayın. İşte böyle övüyorlar ama ozmo'yu almayın. yedi puan verdik. Buna Ece'ye sekiz puan verdik. Görüşürüz, bay bay. Öptüm.
Ben de yaptım.